Evlilik kurumlarının aile birliğini ne kadar kutsal olduğunu biliyorsunuz. Buna rağmen şiddetli geçimsizlik nedenlerini göz önünde bulundurarak boşanmaya kararlı mısınız? Kahraman Bey, kararınız kati mi? Eşiniz Defne Hanım'dan boşanmaya kararlı mısınız?
Evet efendim.
Defne Hanım, eşiniz Kahraman Bey'den boşanmaya kararlı mısınız? Defne Hanım, cevap verin.
Eşimle iki dakika özel bir şey konuşabilir miyim?
Pekala. Öğle yemeği arası veriyoruz. Bir buçuk saatiniz var. Konuşun, tartışın. Dönünce tekrar başlıyoruz.
Evet Defne, dinliyorum seni.
Sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Duruşmayı yarıda kesecek kadar önemli olan şey ne merak ettim.
Çok düşündüm. Boşandıktan sonra söyleyecektim ama bunu bilmeye hakkım var.
Allah aşkına Defne, mevzu ne?
Hamileyim Kahraman.
Şimdi yeni numaram bu mu? Boşanmamak için.
Biliyorum gerçekleşmesi çok güç bir şey. Ama karnımda bir mucize taşıyorum. Beş haftalık hamileyim Kahraman. Bak, bu da raporum.